Günaydın. Tülümüz geldi. Böyle çok güzel size göstereyim. İçerisinde kendinden çizgileri var. Böyle sade, çok hoş oldu. Benim için gerçekten çok beğendim. Fon istemedim bu arada. Çünkü bu köşede şifon yerim var. Bu köşede de beşiğim var. O yüzden fona gerek yok. Şimdi gelelim halımıza. Halımız buraya küçük oldu. <laughs> Ben orada seçtim. Ölçüsünü de daha büyük söyledim. Ama abi bana buraya gelip ölçtüğünde o halı buraya büyük olur dedi. Bu da burada çok küçük oldu. Yani bildiğin yolluk gibi durdu. O yüzden hiç içime sinmedi bu halı. Bu halıyı yatak odasına sereceğim büyük ihtimalle. Yarın gidip tekrar buraya uygun bir halı seçeceğim. Yoksa mesela tonu ve gerçekten hani üzerindeki desen falan çok hoşuma gitmişti. Böyle zaten vizon 5 tonlarında bir halı istiyordum buraya. Ama dediğim gibi buraya küçük olduğu için olmadı. Bu arada size şunu da göstereyim. Ben bunu bu köşeye aldım. Yani burada benim robot süpürgem vardı. Şurada zaten valizim <laughs> duruyor da. Peteğin önünde duruyordu aslında ama sanki böyle çok kalabalık gibi geldi. O yüzden bunu buraya koydum. Tam da sığdı. Kapı falan da kapanıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Yine tabii ki eğer baktım burada rahat edemiyorsam geri peteğin önüne koyarım diye düşünüyorum. Ama şu anlık böyle şu görüntü gayet hoşuma gitti. Selamlar. Sterilizasyon işlemimiz başlamıştır. Böyle bütün biberonları falan paketinden çıkarttım güzelce. Şimdi suyumu kaynattım. Bu süt sağma makinesinin parçalarını falan da kaynatacağım. Tencereye koyacağım. Yani anne babam usulü öyle sterilizatör <laughs> makinesi falan yok. Kaynata kaynata steril edeceğim. Sadece yani atıyorlar bir şey olmuyor ama hani acaba erir mi ona emin olmadım. Hani bu biberon başlıkları falan. Neyse bakacağız artık. Ablamla da bir konuşayım. Ondan sonra bunları hemen bir sterilizasyon yapalım. Evet, ablamla da konuştum. Böyle direkt kaynar suya değil de suyun içerisine koy, kaynadıktan sonra 5 dakika sonra kapat dedi. O yüzden ben de öyle yaptım. Şimdi hepsini koydum. Böyle güzelce sterilizasyon yapalım bakalım. Şöyle babaannemizin el emekleri, işlemiş olduğu yelekler, ceketler, battaniye vesaire. Onları da yıkadım. Şimdi kaldıracağım. Sizlere de göstereyim istedim. Şurada iki tane böyle yani yeşilli mavili ama yine de bebek <laughs> giyer her türlü. Bunu çok beğendim. Çift taraflı yapmış bir de ama daha tabii ki birazcık büyüyünce şöyle de bir atkısı var. Şurada bir tane patiğimiz var. Diğer şu taraftakiler de hep yelekler zaten büyüklü küçüklü. Bir tane şöyle bir battaniye işlemiş. Şöyle triko battaniye almış iki tane. Ve şöyle polar penye. Bana da havlu koymuş. Tekrardan teşekkür ediyorum buradan babaannemize de. Şimdi bunları da odamıza yerleştireyim. Zaten odanın son halini sizlere göstereceğim.
Evet, beklediğim en güzel <laughs> kargolardan birisi geldi. İsimli tulum sipariş vermiştim. Bu Hello Baby sayfasından, Instagram'dan. Şimdi açalım bakalım. Ya çok güzel görünüyor. Hemen açayım, tekrardan size göstereceğim. Paketlemesi falan çok güzel bu arada. Evet, şöyle üçlü bir takım sipariş verdim. Beresi, eldiveni ve tulumu. Böyle içerisine güzel bir not yazmışlar. Bu arada 30 derecede yıkama ve kurutma işlemi yapabiliyormuşuz. Şu şekilde beresinde de Duru yazıyor. Eldivenlerine bir şey yaptırmadım. Zaten şu yaka detayı benim çok hoşuma gitti. Bir de tulumun arkasında ismi yazıyor. Gerçekten bu detayı da çok hoşuma gitti. Çok zarif, çok kibar duruyor. Teşekkür ediyorum buradan sayfaya da etiketliyorum aşağıya. Evet, odamızın stickerlarını da yapıştırdık. Şöyle göstereyim size. Gerçekten o kadar hoşuma gitti ki aynı böyle duvar kağıdı gibi görünüyor. Bu arada linkini zaten bırakacağım açıklamalar kısmında ama gerçekten çok kaliteli. Yani böyle bayağı bir kalın duvar kağıdı gibi bir yeri var. Ve yapıştırıcısı, yani altındaki bulunan yapıştırıcısı çok sağlam. Yani böyle bir 2-3 gün oldu şu an takalı ama hiçbir şekilde böyle kenarından çıkma vesaire bir şey olmadı. Böyle şifon yerimizin üzerine yaptık çiçekliği. Bir de şu tarafta var, göstereyim. Buraya da şöyle bir tavşanlı sticker yapıştırdık. Gerçekten bu da çok hoşuma gitti. Baskı kaliteleri de çok güzel. Renklerin canlılığı da çok güzel. Yani fotoğraftaki görüntü neyse aynı o şekilde geldi. Gerçekten çok beğendim. Bir de halımızı değiştirdik. Dedim ya o halı buraya küçük oldu diye. O yüzden şu an böyle tam bir halı oldu. <laughs> Zaten şöyle yakından da göstereyim dokusunu. Böyle kesme halılar var ya, onlardan altı kaymaz taban ve yumuşacık gerçekten. Buraya aldığımız o halıyı da yatak odasına serdik. Bu şekilde oldu. Bu arada size şu puset örtümüzü de göstereyim. Bunu bir Instagram sayfasından yaptırdım. Size buraya sayfanın adını bırakacağım. Gerçekten bakın, yıkadım, ütüledim falan, çok hoşuma gitti. İsterseniz burayı cırtlı yaptırabiliyorsunuz. İsterseniz de burayı püsküllü yaptırabiliyorsunuz. Ben böyle pomponlu tercih ettim. Daha çok hoşuma gitti. İçerisinde de şöyle puset minderimiz var. Bu arada dolgusu falan çok iyi. Gerçekten çok hoşuma gitti. Ve görüntü olarak da bayıldım. Kesinlikle çok güzel oldu. Hava biraz kapalı ama böyle gösterebildiğim aydınlık <laughs> şekilde gösteriyorum size. Bu arada yıkadım ama şu baskılarını falan şimdilik bir şey olmadı. Hani zamanla olur mu olmaz mı onu bilmiyorum.
Bu şekilde şu an hazırız. Bu arada şu raflarımızı hala asamadık. Çünkü bunun için, yani duvara delmek için bir büyük matkap gerekmiş. O yüzden artık o matkabı aldıktan sonra, yani temin ettikten sonra bunu duvara yerleştireceğiz. Bu arada siparişlerim gelmeye devam ediyor. Mustela'nın ürünlerinden sipariş vermiştim. Bugün gelir muhtemelen zaten, bir sürü kargo mesajı geldi. Şu an sadece vücut yağı geldi. Bir de vücut losyonu geldi. Bu küçük olanı tercih ettim vücut losyonunda da. Hani bir deneyip bakacağım. Memnun kalırsam ona göre büyük boyunu sipariş veririm diye düşündüm. Bir de hava nemlendiricimiz geldi. Ben derma sipariş verdim. Bu arada fotoğrafta o kadar küçük görünüyordu ki. Bayağı büyük yani. Şu an kamerada nasıl görünüyor bilmiyorum ama 4.8 litre su haznesi var. Su haznesi oldukça geniş. Buradan işte buhar ayarını arttırıp azaltabiliyorsunuz. Kurulumu çok basitti. Yani şu üst gövdesini çıkartıp ters çeviriyorsunuz. Orada bir tane vana var içerisinde. Oradan suyunu doldurup yerleştiriyorsunuz. Bu arada bunun içerisine aromatik yağ, koku vesaire konulmuyor. Bilginiz olsun. Bazı buhar makinelerinde konuluyor. Hani böyle rahatlatıcı etki olsun diye. Bunda öyle bir şey yok. Soğuk üflemeli. Bir de içerisine şöyle bir filtre göndermişler. Bu kireci önlemesi için 30 günlük bir filtreymiş bu. Bittikçe firmadan temin edebiliyormuşuz. Henüz takmadım bunu, kullanmadım. Cihazı kurdum. Hani çalışıyor mu çalışmıyor mu onu kontrol açısından. Hatta size de şöyle bir takayım. Buhar çıkışını da göstereyim. Şu şekilde yoğunluğunu artırıp azaltabiliyorsunuz. Aslında arka duvarda şu an beyaz ama az görünüyor. Gayet güzel ve sesi hiç yok. Yani şöyle dinleteyim size. Arkadan çamaşır makinesi çalışıyor ama gerçekten çok sessiz çalışıyor. Biz çok memnun kaldık. Zaten böyle kaloriferli, klimalı evlerde gerçekten çok önemli olması gereken bir ürün. Çünkü aşırı derecede böyle boğaz kuruluğu, burun kuruluğu falan yaşıyoruz. O yüzden bu sıkıntıyı ortadan kaldırmak için tercih ettik. Bunu da linkini bırakırım açıklamalar kısmına. Evet, şimdi önümde şöyle bir kargo trafiği var. Dediğim gibi bu alışverişlerimiz artık son alışverişlerimiz duruyor. Son eksiklerimiz vardı. Az önce zaten odasında gösterdim. Bu masaj yağı ve vücut losyonu gelmişti. Şimdi de diğer ürünler neler geldi onlara bakmak istiyorum. Ve beraber şöyle açalım istedim. Evet. Kızarıklık için bir krem vardı. Ondan söylemiştim. Bunun yorumları çok güzel. Yani böyle bebeğinizin ani düşmeleri olsun, işte sinek ısırığı olsun vesaire. Hemen bu kremi sürdüğünüz zaman gerçekten çok işe yarıyormuş. Önce bir tarihine bakmak istiyorum. 2023. Çünkü bazı yorumlarda son kullanma tarihi çok erken diye yorum yapanlar vardı. O yüzden tereddüt etmiştim. Şu şekilde bir krem.
Tabii ki bunları kullandıkça deneyimleyeceğiz ama işte böyle hani ciltteki döküntüler olsun, pul pul kaşınmalar vesaire onlar için çok iyi geldiğini söylüyorlar. Onarıcı bakım kremi diye geçiyor zaten. Biz de kullandıkça bunları deneyip gözlemleyeceğiz. Hemen diğer kargoya geçiyorum. Evet, bu da pişik kremimiz. Şöyle pişik kremimiz de geldi. Bu arada ben büyük boyunu sipariş verdim. Dökülme vesaire yok. Bunun da bir son kullanma tarihine bakayım. Evet, bu da 2023. Bundan yana da bir sıkıntımız yok. Bu Mustela'yı tercih etmemin sebebi gerçekten içeriğinin çok doğal ve temiz olması ve böyle kullanan bütün annelerin de gönül rahatlığıyla önerdiği bir marka olduğu için. Şimdi bakalım sıradaki kargoya. Göğüs pedi sipariş vermiştim. O gelmiş. V-Baby'ninkini sipariş vermiştim. Çünkü bu indirimdeydi. 40'lısını böyle 18 ya da 17 lira diye hatırlıyorum. O fiyatı sipariş verdim. Bu arada aldığım bütün ürünlerin linkini aşağıya bırakacağım. İndirim hala devam ediyor çünkü. Kaçırmayın o yüzden. Bu muhteşem Ekim <laughs> indiriminden biz de yararlanmış olduk. 40'lı olarak da fiyatı gayet iyi. Hatta şöyle paketini bir açıp bakalım. Evet. Bu şekilde böyle ikili ikili steril bir halde kullanabiliyorsunuz. Güzel. Bunu da sevdim. Şurada bir poşetimiz var. Yine bir eczane kargosu. Herhalde bu da Mustela'lardan biri. Aa yo, şey bu. Serum fizyolojik sipariş vermiştim. O gelmiş. Biliyorsunuz göstermiştim. Ben burun aspiratörünü de Otribebe sipariş vermiştim. Bir de serum fizyolojikle kullanıp yani sıkıp öyle temizleyin dedikleri için serum fizyolojik siparişi verdim. Bu arada hatta bir siparişim daha var. Bu deniz suyu spreyi mi, deniz tuzu spreyi mi, öyle bir şey olması lazım. Ona da çok iyi diyorlar. Ondan da sipariş verdim. Bunun içerisinde 20 adet var. Tek kullanımlık diyor. Şu şekilde önce bebeğinizin burnuna bunu sıkıyorsunuz. Yani yumuşatma amaçlı. Daha sonra da işte aspiratörle ya da ne kullanıyorsanız onunla temizliyorsunuz. O yüzden aldım bunu da sipariş verdim. Memnun kalırsam zaten devamını getirtirim diye düşünüyorum. Bunun da son kullanma tarihine bakalım. Bu da 2023.
Evet, sıradaki kargomuz. Bayağı kargo açılımı oldu bu videoda. Ama daha dediğim gibi gelecek ürünler de var. Gelenleri şimdi göstereyim. Artık diğer ürünleri belki diğer videoda gösteririm. Ya da Instagram'dan takip edin. Çünkü anlık indirimleri ben orada paylaşıyorum. Öne çıkaranlarıma da sabitliyorum her ayın linkini. Oradan bakabilirsiniz. Bu da temizleme sıvısı. Paketini açayım. Bunun tarihi 2024. Çok iyi. Bu sıvı da şöyle bebeğinizi banyo yaptıramadığınız zamanlarda. Şimdi bir de kış bebeği olacak ya. O yüzden hani her gün böyle banyo yaptıramadığınız zamanlarda bu sıvıyla böyle vücudunu siliyorsunuz. Kokusunun çok güzel olduğunu söylüyorlardı. Bakayım, merak ettim. Gerçekten çok güzel kokuyor. Bebek bebek kokuyor. <laughs> Bu sıvıyla vücudunu böyle bir pamuk yardımıyla temizliyormuşsunuz. Gerçekten bayıldım kokusuna. Şöyle göstereyim dış ambalajında. Zaten dediğim gibi bunu da linke ekleyeceğim. Bu arada gerçekten son kullanma tarihleri açısından ben şanslıyım bence. Çünkü yorumlarda tereddüt etmiştim. Ama son kullanma tarihleri hep ileriki yıllar. O yüzden gayet iyi. Evet, son paketimiz. Bu da şampuan herhalde. Aynen. Bunun da son kullanma tarihi 2023. Şöyle açalım. Bu şekilde avokadolu. Zaten Mustela'nın bütün ürünlerin içerisinde avokado var. O yüzden güvenle alabilirsiniz. Doğal bir içerik. Dediğim gibi burada eksikler var. Emziğimiz gelmemiş. Yine Mustela'dan bir tane stick krem söylemiştim. O daha gelmemiş. Odasına çamaşır sepeti söylemiştim. O da gelmemiş. Başka düşünüyorum ne söylemiştim diye. Yani böyle 3-5 parçamız daha var. Şu an hatırlamıyorum ama bunların hepsinin linkini aşağıya bırakırım. Sizler de oradan indirim varken yararlanmış olursunuz. Ben şimdi bunları bir dezenfekte edeyim, kaldırayım. Artık videoyu da burada sonlandırayım. Çünkü böyle artık son haftalarımız, son günlerimiz. 36. haftaya giriş yapmış bulunuyoruz <laughs> bugünden itibaren. İnşallah hayırlı zamanda kucağımıza alırız. Allah isteyen herkese nasip etsin. Bakalım bundan sonraki video ne zaman gelecek? Böyle hazırlıklarımız falan tam anlamıyla bitti. Ama dediğim gibi eksikler hala geliyor, gelmeye devam ediyor. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Zaten aşağılara bir yerlere mutlaka bırakıyorum. Videoyu da beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.